Öncelikle hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte ürün tanıtımı artı planlayıcı yapımda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Play-Doh simli keçeli kalemleri inceleyeceğiz. Uçları beş milimetreymiş. Çocuklar için sağlıklı, güvenli, yıkanabilir diyor. üç yaş ve üzeri. Arkasına geçiyoruz. altı tane renk. Başka önemli bir şey yazmıyormuş. Ha, şurada bir şeyler var. Her türlü kağıt ve obje üzerine uygulanabilir. Ürünü tamamen boyamadan önce boyayı benzer bir yüzeyde test ediniz. Kuru ve havadar yerde saklayınız. Boya elinizde kolayca temizlenir ama kıyafetlerinizde kalabilir. İyi sonuç için kıyafetlerinizi yıkamadan önce beş dakika sıcak suda bekletiniz. Hemen geçmiyormuş. İşte elinize değdiği zaman geçiyormuş ama kıyafette hemen geçmiyormuş. Boya uzun zaman sonra bile ıslak bez ile silindiğinde cam yüzeyden çıkabilir. Ha, camdan çıkabiliyormuş. Dekorasyonunuzun kalıcı olması için boyanızı kuruduktan sonra su bazlı transparan vernik uygulayınız. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Gıda ile temas eden ürünlerde kullanılması uygun değildir. Hemen açalım ve incelemeye başlayalım. Evet, açtım. Play-Doh. Bunun içerisinde arkadaşlar iki tane kart vardı. Kardeşim çok merak ettiği için ona göstermiştim. Daha sonra bu kartları benim küçük kardeşim boyamaya başladı. İki tane kart vardı. Bir tane sayılar, bir tane de Play-Doh'un Legosunda şöyle minyon gibi bir şey var. O vardı. Bu iki, iki tane kart. Bunlar Faber-Castell'den de çıkmıştı daha önce. Şöyle bir kutunun üstünde altı tane renk var. Simli kalem. Şöyle tek tek hepsini çıkartalım. Ben daha sonra bunları zaten kutuya koymuyorum arkadaşlar. Hepsini atıyorum. Bunu da söylemiş oldum. Hemen başlayalım. Fiyatını zaten en son yine söylerim. Evet. Böyle şekiller falan yapacağım.
Sarı rengi pek gözükmüyor kamerada, onu fark ettim. Hemen günleri yazalım. Bu arada bunlar simli ancak çok fazla hani belli olmuyor. Evet, biraz parlak ama çok mesela simli olduğu fazla belli olmuyor. Onu da söylemek istedim. Hemen başlığımızı da atalım. Şöyle bakalım hemen kuruyor mu? Evet, hemen kuruyor arkadaşlar. Arkaya geçirme var mı? Arkaya hani geçiriyor geçirmiyor diyemeyiz, zaten belli oluyor kameradan da bayağı geçiriyor arkaya da. Hani mesela şu sayfa değil de sadece yaptığım sayfanın arkasına tek geçiyor. Bunların arkadaşlar tanesi altı liraya denk geliyor. otuz altı liraydı toplamda altı kalem otuz altı lira, tanesi altı liraya denk geliyor. Play-Doh simli kalemler, dediğim gibi simi çok fazla belli değil. Arka sayfaya geçirme var. Onun dışında hemen kuruyor. Yazdığımız gibi kuruyor. Bu güzel bir özellik. Benim burada en çok beğendiğim renk mor rengi ve mavi rengini, şu iki rengini çok beğendim. Onun dışında sarı rengi çok belli olmuyor. Yeşil rengi mesela burada koyu yeşil gözüküyor. Burada açık yeşil, bu yüzden beğenmedim. Zaten normal olarak turuncu rengini ben pek fazla sevmiyorum. Kırmızısı da mesela daha güzel bir kırmızı olabilirdi. Çok böyle mat bir kırmızı olmuş. Hani pek beğenmedim. O yüzden mor ve mavi renklerini çok beğendim. Alacaksanız alınabilir kalemler arkadaşlar. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Ben ürün tanıtımı artı planlayıcı videolarında yeni aldığım bir akrilik boya var. Onu denemek istiyorum. Eğer ki akrilik boyayla hem akrilik boyayı tanıtarak bir planlayıcı yapmamı istiyorsanız onu da yorumlarda yazabilirsiniz. De ki yani yapabilirsin tarzında bir yorum yazabilirsiniz. Eğer ki yorum yapmazsanız ben yani yapmayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle yaparım. Onu da haberini vermiş olayım.